Kara kadar. Sa sa kara kara. Şu.
Yağız o çok acı. Hayır yemiyorsun.
Patlıcan.
Yağız o çok acı, ısırmıyorsun.
Evet.
Ne oldu?
Ne
Acı mı? Yılan gibi bak. Isıracak seni. Aa, Zeynep ısırsın. Isırsın Zeynep'e. Isırsın Zeynep'e. Sen ısırsın. Hayır Zeynep ısırsın. Gel sen ısırsın. Zeynep ısırsın. Sen ısırsın. Zeynep ısırsın. Ay düşecekti. Zeynep ada yılan geliyor. Am. Isırdı dilini.
Acı.
Evet. Acı mı?
Kara.
Dilini ısırmaya geliyor. Aa, ısırdı Zeynep'i. Gerçekten yılana benzemiyor mu? Aa, bak acıyı seviyor Zeynep Ada. Zeynep Ada acıyor çocuklar.
Acı, acı.
Nım nım nım. Yalan. Ne yiyelim?
Ses.
Limon.
Bu, bu patates.
Limon, limon, limon. Limonla ne yapalım? Limonla ne yapalım?
Acı. Bana yapın. Anne, anne burada koltukta yapalım ben. Ya.
Limonla çok güzel şeyler yapabiliriz. Düşünelim. Düşünelim. Düşün.
Hı. S, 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 S.
Sar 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 bakalım.
Ha. S, S, S.